Ben 2016 LYS Türkçe Matematik 1, Türkçe Matematik 2 ve Türkçe Matematik 3 puan türünde Türkiye birincisiyim. Türkçe Sosyal puan türünde de Türkçe Sosyal 1 ve 2'de de Türkiye ikincisiyim. Bu uzun bir süreç tabii. Yani benim ilk sınav başarım değil. 2011'de de yine Türkçe Matematik puan türünde Türkiye 58.si olarak zaten Kadir Has Üniversitesi'ne gelmiştim. Şimdi de umuyorum 4. üniversitem olarak yine Kadir Has Üniversitesi'nde psikoloji bölümünü tercih edeceğim. Bu ailenin bir ferdi olmayı seviyorum açıkçası. Kadir Has'ın sunduğu olanaklar, sosyal imkanlar, ne bileyim, eğitim imkanları, ya öğrenciye sunduğu olanaklar, öğrencinin istediği olanaklarla birebir örtüşen bir üniversite ve bu ailenin bir ferdi olmak, buranın geleneğine adapte olmak, aşina olmak açıkçası beni mutlu ediyor. Dolayısıyla yani buradan daha farklı da bir alternatif düşünmedim. Zaten normalde de düşünmedim hiçbir zaman. İsteğim de psikoloji bölümüydü ve psikoloji bölümünün akademik kadrosu da taleplerime cevap veren bir kadro olduğunu inceledim. Gelecekte de zaten nöropsikoloji alanında uzmanlaşmayı planladığım için burada da nöropsikoloji ile ilgili hocaların bulunması, işte sağlık psikolojisi olsun, klinik psikolojisi olsun, yani psikolojinin farklı alt dalları ile ilgili çeşitli eğitim alma şansımız olduğu için yine Kadir Has'ı tercih ediyorum açıkçası. Hiçbir zaman aksini düşünmedim. Kesinlikle iyi ki KHAS'lıyım.